Merhaba arkadaşlar, Zor Sorular serisine hoş geldiniz. A Y T Matematik'te fonksiyon konusuyla ilgili bir soruyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: gerçek sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için f'in dördüncü kuvveti artı üç x f'in üçüncü kuvveti iki x f'in ikinci kuvveti x fx artı beş eşitliği sağlanmaktadır. F'in tersinde birin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şu mantıkla bakmakta fayda var. Şimdi f'nin içinde herhangi bir x değişkeni olduğunu düşünürsek dördüncü kuvveti ile ilgili bir denklem karşımıza çıkacak ve bu dördüncü kuvvetteki denklemlerin çözümü bizim müfredatta yok. Onu biliyoruz. O zaman bana fonksiyonda öyle bir değer gelecek ki dördüncü kuvvetle uğraşmayacağım. En fazla ikinci kuvvet. Ki o da imkansız zaten. Dördüncü kuvveti devre dışı bıraktığım zaman otomatik olarak diğer kuvvetler de devre dışı kalacak. Sadece bir denklem dönüşecek. Şöyle bir şey yazacağız. Diyeceğiz ki fonksiyonumuzun a gibi bir noktadaki değeri bir olsun. Gerçek sayılarda tanımlı bir fonksiyondan bahsediyoruz. Bu ne işimize yarayacak? Bunun mesela ikinci kuvvetini aldım. F iki a dedim. O da bir olacak. F'in ikinci kuvvetinde a'nın değeri de bir olacak. Üçüncü kuvvetinde a'nın değeri de bir olacak. Dördüncü kuvvetinde a'nın değeri de bir olacak. Öyle bir değerimiz olacak. Şimdi denkleme başlayalım. X eşittir a için f'in dörtteki a'nın değeri üç tane a çarpı f'in üçteki a'nın değeri. X yerine a yazdım. iki a çarpı f'in ikideki a'nın değeri a çarpı f a eşittir. Bir de artı beşimiz var. Artı beş eşittir sıfır. A değerinin avantajı buradan ortaya çıktı. Yani burası bir olacak. bir, üç a'yı bir ile çarptım. üç a, iki a'yı bir ile çarptım. iki a, a'yı bir ile çarptım. A artı beş eşittir sıfır. Burada toplamda altı a oluştu. bir, beş, altı yaptı. Diğer tarafa yollayınca eksi altı oldu. A eşittir eksi bir oldu. Yani şunu diyoruz. Fonksiyonun eksi birdeki değeri birdir. Soru da bizden şunu istiyor. Diyor ki bunların yerini değiştirdiğimiz zaman ters fonksiyona geçecek. F'in tersinde bir nedir? F'in tersinde bir de eksi birdir. Şunların yerini değiştirdiğim zaman f'in tersinde bir eksi birdir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır burada.